Otomobil Günlüklerim kanalına hoş geldiniz. Bugünkü video konuğum iki bin yirmi üç model Renault Austral Techno. Test konuğum olan araç iki bin yirmi üç model ve ben bu otomobili Sivas Alkanlar Oto'dan temin ettim. Kendilerine teşekkür ederek videoya devam etmek istiyorum. Austral ilk defa iki bin yirmi iki yılında Renault Kadjar'ın yerine üretilen C segmenti crossover bir modeldi ve üretim iki bin yirmi beş oldu, hala daha devam ediyor. Renault tarafı bazı modellerinde model adlandırmasını değiştire değiştire devam ediyor. Bu da o otomobillerden bir tanesi. Bu araç ülkemize iki farklı motor seçeneğiyle geldi. Bir tanesi bir nokta üç litrelik turbo benzinli motor, bir diğeri de bir nokta iki litrelik turbo benzinli motor. bir iki olanlar iki yüz beygir hibrit olarak gönderildi. bir üçler ise mild hibrit olarak satıldı. İlk geldiği yıllarda Techno ve Techno Esprit Alpine olmak üzere iki farklı donanım paketi vardı. Sonradan iki bin yirmi dört yılında Evolution isimli bir donanım paketi daha gönderildi ama onun satışı hala hazırda şu an bulunmuyor. Kısa bir süre az bir otomobil satıp o paketten vazgeçti Renault tarafı. Benim test konum olan araçsa baz versiyonu, yani Techno donanım paketli versiyonu ve iki bin yirmi üç model dediğim gibi. Üzerindeki motor bir nokta üç litrelik T C olarak adlandırılan turbo benzinli dört silindirli bir motor. Bu motoru Mercedes'te, Nissan'da ve Renault gibi markalarda görmemiz pek mümkün. Çünkü tamamı aynı motoru kullanıyor. Geliştirmesinde birlikte yaptıkları bir motor bu motor. bir nokta üç litrelik bu turbo benzinli motoru ben de epey bir kullandım. iki bin yirmi bir yılında bir Nissan Qashqai almıştım. Onda da aynı motor vardı. Fakat bu otomobildeki farklılık şu. Austral'ler yine C M F C D platformuyla gelmesine rağmen, yani Qashqai ile aynı platforma gelmesine rağmen C V T şanzımanla gelmişti. Yeni Qashqai'ler de aynı şekilde C V T şanzımanla gönderildi. Ben önceki nesil E D C ile kullandım. Onunla epey bir performans farkı var açıkçası şanzıman kaynaklı. Bu iki motor seçeneğinin de ikişer tane farklı güç çıkışı var. Bunları sayalım hemen. bir iki motorda yüz otuz beygirlik standart benzinli, bir de iki yüz beygirlik hibrit versiyon satılıyor. bir üç motorda da yüz kırk beygir ve yüz altmış beygir olarak iki farklı seçenek sunuluyor ama ülkemize en güçlü motor seçenekleriyle gönderildi Austral. Motor demişken motordan devam edelim. Bu motor yüz elli sekiz beygir güç ve iki yüz yetmiş Newton metre tork üretiyor. Aracın ağırlığı bin dört yüz yetmiş kilo dolaylarında, yani ağır bir otomobil değil ve beş yüz litrede bagaj hacmi bulunuyor. Sıfırdan yüz kilometreye hızlanması Xtronic, yani Nissan'la ortak kullanılan C V T şanzımanla birlikte dokuz nokta yedi saniye. Son hızı ise epey bir düşük, yüz yetmiş beş kilometre saat. Bu arada elli sekiz litrelikte bir yakıt deposu bulunuyor bu otomobilin. Multi-hibrit sistem on iki voltta çalışıyor arkadaşlar. Bataryasının kapasitesi ise sıfır nokta on beş kilowatt saat, yani epey küçük bir batarya kapasitesi bulunuyor. Şimdi aracın donanımlarına geçelim. Donanım paketlerinden bahsedeyim. Ne farkı var şimdi bu iki donanım paketinin birbirine göre? Öncelikle opsiyonlardan bahsedeyim. İki donanım paketinde aldığınızda bazı opsiyonları da beraberinde almanız gerekiyor. Bunlardan bir tanesi G P, yani güvenlik paket. Bu paketin içerisinde arka çapraz trafik uyarı sistemi, arka acil fren destek sistemi, kör nokta uyarı sistemi ve güvenli yaya çıkış sistemi. Y L P isimli bir paketi var. Yedek lastik paketi olarak geçiyor. Ayarlanabilir bagaj bölmesi ve yedek lastikle gönderiliyor. Bu paketi alırsanız bu paket bu otomobilde de var. Tavan paketinde tavan barlarıyla panoramik cam tavan gönderiliyor. Bu bu otomobilde maalesef bulunmuyor. Koltuk konfor paketi var. Bu da Techno Esprit Alpine'de alınıyor sadece.
Bu pakette ise ön iki koltuk ısıtma, ön iki elektrikli koltuk, sürücü koltuğu, masaj, ön cam ısıtma ve kayar arka koltuklar ekleniyor. Bir de P P P paketi var. Yani bu da Premium Park paketi. üç yüz altmış görüş kamerası, eller serbest park etme, hafızaya dahil olan elektrikli yan aynalar, yan aynaların altından uzanan Renault logosu gibi donanımlar ekleniyor. Bir de bunun four kontrol özelliği var. Yani ar-, hareketli arka aks özelliği, o da E-Tech Full Hibrit'te sunuluyor. Stepne Full Hibrit'te maalesef sunulmuyor. Bataryasından dolayı muhtemelen. Şimdi böyle baktığımızda aslında donanım paketi bir hayli zayıfmış gibi gözüküyor bu otomobilin. Bakalım bu standart Tekno'da neler var? Bu araçta ön arka park sensörü, hız sabitleme sistemi, anahtarsız giriş çalıştırma, yarı deri koltuk, on dokuz inç jant ve çift renk gibi detaylar var. Onun dışında çok ciddi bir donanım yok. Hadi şimdi gidelim onlara bir bakalım. Ön tarafta böyle iki parçalı bir aydınlatma var. Bunlar standart ledler. Tekno Esprit Alpine alsanız dahi Renault'un özel led aydınlatmalarını opsiyon olarak almanız gerekiyor. Burada sinyaller bulunuyor. Uzunlar yine alt hüzmenin içerisinde yer alıyor. Hava girişleri var ön tarafta ve kocaman bir panjur görüyorsunuz. Farların da içine giren bir panjur. Yeni Renault logosuyla gönderiliyor bu otomobil. Çarpışma önleme sistemi maalesef bulunmuyor. Buradan hemen kaputa geçmek istiyorum. Kaputun çizgileri gerçekten çok güzel gözüküyor. Özellikle bu kırmızı rengiyle bayağı bir beğendim kaput dizaynına. Yan tarafta on dokuz inçlik jantlar var. Eskiden ikonlarda gönderilen jant modellerine benziyor. Artık teknolarda ama teknoların da bazı versiyonlarında on yedi inçlik jantlar var arkadaşlar. Yani daha basic jant modeliyle satılan teknolarda bulunuyor. Yan tarafta yine ütü izleri var ama genelde çamurluklar biraz daha dışa doğru çıkıntılı yapılmış. Renault grubu bunu oldukça fazla tercih ediyor. Dikiz aynaları katlanabiliyor. Siyah kaplı gönderilmiş. Üzerinde led sinyal aydınlatmaları bulunuyor. Tavan rayları ve camın etrafından uzanıp arkadan dönen çıta kromla kaplanmış. Hemen şöyle arkasına doğru geçelim. Arka tarafta da çok yakışıklı bir yapısı var. Ön far dizaynına benzeyen bir stop dizaynı var. Bunlar da led yanıyorlar standart led şeklinde. Burada yine yeni Renault logosu, Austral yazısı ve sol tarafında bir tane Renault yazısı bulunuyor. Camın üst kısmında bir tane spoiler var. O da siyah ve oldukça güzel göstermiş bu otomobili. Tampon genelde piyano bilek kaplı ve üstünde park sensörleri bulunuyor. Burada hem yansıtıcılar hem de geri vites lambaları tamponun üstüne yerleştirilmiş. Bagaj kapağı elektrikli açılmıyor maalesef. Şöyle yaklaş-, yaklaşınca hemen kendi açılıyor zaten. Burada beş yüz litrelik bir bagaj alanı bizi karşılıyor. Ortalama kalitede bir bagaj olduğunu söyleyebilirim. Ee, eşik yükseltisi de ortalama çok yukarıda değil. Bagajın sol duvarında bir koltuk yatırma kolu, bir on iki volt çıkışı, bir askı aparatı, bir aydınlatma yer alıyor. Sağ duvarındaysa bir askı ve koltuk yatırma kolunu görüyorsunuz. İkinci sıra koltuklar altmışa kırk oranda yatabiliyor. Yatırdığım zamansa maalesef dümdüz bir alan oluşmuyor. Bagaj kapağının üzerinde iki tane tutamak bulunuyor ve bir tane plastik kaplama yer alıyor. Gelelim arka yaşam alanına.
Kapı hissiyatları oldukça güzel. Kapı üstleri sert plastik malzeme. Çekme kolu siyahla kaplanmış, etrafı kromla kaplanmış. Sırt kısmı suni deri ve dikişleri var. Kolum dağıdığım yerler öyle. Dört cam tek tuşla açılıp kapanıyor. Arka kapı içi gözleri ise yeterli boyutta. İçerisine geçtiğimde ortaları kumaş, kenarları deri kaplı, eski ikonlarda bulunan koltuk döşemelerini görüyorsunuz. Oldukça güzel püfür püfür koltuk yapılarının olduğunu söylemem lazım. Minder kısmının uzunluğu da bu segment için gayet yeterli. Yalnız orta taraf deri kaplı ve yukarıda olduğu için üçüncü kişinin oturması birazcık zor. İki koltuğun ortasından bir kol dayanağı, onun içinden de iki tane bardaklık çıkıyor. Ön koltukların şekilleri çok güzel. Ortada bir şaft tüneli yer alıyor ve ön koltukların arkasında birer tane fileli göz de bulunuyor. Austral'de baş mesafesi şöyle bayağı iyi. Benim boyum bir yetmiş sekiz, altı yedi parmak boşluk bulunuyor. Diz mesafesi ise dört parmak dolaylarında. Ortaya gelelim. Burada iki tane havalandırma menfezi ve iki tane Type-C çıkışı görüyorsunuz. Bu oldukça güzel bir detay. Tavan kısmına geldiğimde arka tarafta iki tane aydınlatma görüyorum. Tavan böyle siyah kaplı ama tam siyah da değil. Dört tane tutamak var. Arka tutamakların içerisinde askı aparatları da yer alıyor. Aydınlatmalar çok güçlü değiller. Onu söylemem lazım. B sütunların üzerinde ise airbaglerle ayarlı emniyet kemeri mandalları bulunuyor. Gelelim öne. Hissiyat güzel. Kapı üstleri yumuşak bir plastik malzeme. Yine çekme kolları siyahla kaplanmış. Burada krom kaplama aynı şekilde korunmuş ama üstünden ambiyans aydınlatmalar geçiyor. Sırt kısmı suni deri, dikişleri var. Kolumda adım yerler hakeza öyle. Burada cam açıp kapatma ve ayna kapama tuşları yer alıyor. Kapı içi gözler ön taraf için küçük gönderilmiş. Ön koltuklara geldiğimde koltukların yapısı gerçekten güzel arkadaşlar ve rahat koltukların olduğunu da söylemem lazım. Kafaları, kafalıkları da bir hayli hoş duruyor. Minder kısmına geldiğimde burada manuel ayarı görüyorum. Minderin uzunluğu da bu segment için yeterli. Ne çok kısa ne çok uzun. Aynı zamanda sağ ön koltukta da manuel derinlik ayarı bulunuyor. İçerisine geçtiğimde sol tarafta panele sabit şekilde yapılmış bir havalandırma menfezi. Yine A S'nin üzerinde de bir havalandırma menfezi. Alt tarafta çekiş kontrol, far yükseklik, şerit takip ayarlarının tuşları. Onun altında auto hold, elektromekanik park freni ve onun altında bir tane açık göz bulunuyor. Direksiyon üç kollu yeni Renault direksiyonu. Oldukça şık gözüken ve duran bir direksiyon modeli bu direksiyon modeli. Sol tarafında hız sabitleme, sağ tarafında multimedya ayarları bulunuyor. Otomatik far, otomatik silecek bu otomobilde mevcut. Aynı zamanda direksiyonda bir multisense tuşu var. Buradan sürüş modlarını seçebiliyorsunuz. Direksiyonun sağ tarafında en üstte bir tane vites kolu yer alıyor. Bu eski Fransız uçaklarının öndeki hortuma <laughs> benzetiyorum ben bunu. Onun altında silecek kolu ve multimedya ayar tuşu yer alıyor. Burası bana epey bir kalabalık geliyor. Direksiyonun arkasında bir tane kadran var arkadaşlar. Bu kadran epey parlak bir kadran. Yani kendimi çok fazla görüyorum bu kadranda. Netliği, yapısı güzel ama bu parlak yapısını pek fazla beğenmedim. Hemen ortaya gelelim. Konsolun ortasında bir tane ekran görüyorsunuz. Bu ekran da oldukça parlak ve güzel. Sol tarafında bir tane havalandırma menfezi dikine yerleştirilmiş. Altında bir bar var. Hızlı klima ayarları, kilit tuşu ve dörtlü flaşör tuşu var.
Bunu dokunmatik olarak ayarlamanız mümkün. Oldukça güzel çalışıyor. Buraya bağlı bir geri görüş kamerası var. Bu tek bir geri görüş kamerası, yani üç yüz altmış bu otomobilde bulunmuyor veya herhangi bir park yardımı da yer almıyor. Bu ekranla ilgili söylemem gereken şey şu. Bunun daha büyük ekranlı olanları var. Ee, onları görünce orası o, o ekran komple kaplıyor. Bu, bunun alt kısmı epey bir boş kalmış. Aşağıya geldiğimde etrafı deriyle kaplanmış bir konsol alanı var. Yüksek bir konsol bu konsol. İçerisinde iki tane Type-C, bir tane göz, bir on iki volt çıkışı ve iki tane bardaklık var. Yeri kullanımı güzel diyebilirim. Onun arkasında bir tane alan var. Böyle uçak kokpitine benzeyen. Ortasında kablosuz şarj alanı var. Telefonu koyduğumda burada şarj oluyor. Bu konsol kısmını ileri geri ittirebiliyorsunuz. İttirdiğim zamansa altından kocaman bir göz çıkıyor. Güzel bir dizayn, beğendim bunu. Arkasına geçtiğim zaman kanatçık şeklinde açılan deri kaplı bir kol dayanağı yer alıyor. Bunun içini açtığım zamansa burada çok büyük olmasa da derince bir göz beni karşılıyor. Sağ tarafta standart bir torpido gözü bulunuyor Austral modelinde. Yukarı çıktığım zamansa aydınlatma, S O S tuşu, gözlük kabı ve tümsek ayna, otomatik kararın iç dikiz aynası, ışıklı makyaj aynaları bulunuyor. Austral Tekno'nun iç dış donanım özellikleri böyleydi. Şimdi kameralarımı bağlıyorum ve sürüşe gidiyorum. Bakalım sürüşte bize nasıl bir performans sergileyecek. Hadi gidelim. Austral'in direksiyonu başındayım. Özellikle Megane E-Tech, Renault Austral gibi otomobillerin paylaşmış olduğu bu iç dizaynı çok sevdiğimi söylemem lazım. Gerçekten çok güzel bir havası var. Lüks hissettiriyor. O eskiden beri süregelen Fransızların ucuza lüks otomobil havasını yansıtan iç dizayna sahip. Dış dizaynda gerçekten böyle bir otomobil. Bunu söylemem lazım. Bunun yanında bu otomobilin en büyük dezavantajlarından bir tanesi donanımı. Sadece Tekno donanım için söylemiyorum bunu. Tekno Esprit Alpine olanının da bir videosunu yapmıştım. Onda da aynı şeyi söylemem pek bir mümkün. Çinli otomobil firmalarının ülkeye giriş yapmasının ardından bize öğrettikleri en büyük şeyin donanım olduğunu düşünüyorum. Çünkü o kadar donanımlı otomobiller getiriyorlar ki bu otomobillerin dolu diye satılan otomobillerin aslında ne kadar basic olduğunu fark ediyoruz geçen zaman içerisinde. Bu da otomobillerden bir tanesi. Baktığımızda uzun yıllardır satılan anahtarsız giriş çalıştırma, hız sabitleme gibi donanımlar var. Ama diğer donanımlar bulunmuyor. Bu arabanın iki bin yirmi beş modelini alırsanız galiba çarpışma önleme sistemiyle birlikte bir de dur kalk özellikli radar eklenmiş oluyor. Ekranlar broşüründe büyük gözüküyor. Şunu biliyorum, Renault kullanıcıları toplu halde sipariş geçerek ekranlarını büyütüyorlar. Son zamanlarda böyle bir şey başladı. Bu otomobilin yeni teknosunu da hiç görmedim açıkçası iki bin yirmi beş olarak. Onda büyük ekran geliyor olabilir. Onu bir e, bilgi olarak burada vermiş olayım. Aracın içerisinde genel olarak karanlık bir hava var. Aslında bu tavan döşemesini çok beğendim ama içerisi çok karanlık.
İç kaplamaları komple siyah, kapı yüzleri komple siyah, tavan komple siyah olunca çekim yaparken bile zorlandığımı söylemem gerekiyor açıkçası. Çünkü gerçekten de karanlık bir yapısı var. Güzel detaylarından bir tanesi içten yanmalı otomobiller arasında kıyaslar isem, yani yüzde seksen Ö T V'li otomobiller arasında kıyaslarsam bu arabanın fiyat skalası güzel. Nasıl güzel? İlk geldiği zamanlarda çok pahalı bulmuştum. Hala da sıfır satış fiyatının pahalı olduğunu düşünüyorum bu otomobilin. Fakat ikinci elde yeni yüzlü, fena olmayan donanımlı bu otomobili bir milyon yedi yüz elli, bir milyon sekiz yüz bin lira arasında satın alabiliyorsunuz. Elektriklileri ve plug-in hibritleri hariç tutarsak, çünkü onların Ö T V'den bir avantajı var. Bu otomobilin fiyatı güzel. Sıfır olarak almak isterseniz iki bin iki yüz elli sekiz lira civarında bir liste fiyatı var. Burada indirim yaptığını biliyorum Renault tarafının. Yapsın yüz bin lira indirim yapsın. Arada yine ciddi bir makas var. Bu araba iki bin yirmi üç model. Arada neredeyse beş yüz bin lira civarında bir e, maliyet farkı oluşuyor arkadaşlar. Kendi segmentindeki diğer otomobillerle kıyasladığım zaman Alman grubunun zaten yanına yanaşılmıyor bu paralara. Fransızlarda baktığımda işte üç bin sekiz gibi otomobiller var. Eski yüzlü, eski kasası. C beş Aircross'un eski kasası var. Hani yeni yüzlü olarak baktığımızda Tucson falan da alamıyorsun. Bu otomobil biraz daha şu an için bu fiyatlardan ön plana çıkıyor. Bununla birlikte Grandland modeli var. O da benzer paralara satılıyor. Onu dizel de alabiliyorsun. Bu arabayı benzinli olarak satın alıyorsun. Bu iki otomobil şu an fiyat performans veya fiyat fayda anlamında avantajlı diyebilirim. Peki sürüşü nasıl? Süspansiyonlardan devam edelim. Bu arabanın ön süspansiyonları MacPherson, arkalar torsiyon çubuğuyla gönderiliyor. Ama çok konforsuz bir yapısı yok. Gerçekten güzel. Yeni gelen otomobillerin çoğunda zaten torsiyon çubuğu güzel hissettiriyor. Yani çok böyle bir ayrım yapamıyorsun açıkçası. Güzel hissettiren bir süspansiyon yapısının olduğunu söylemem lazım. Yumuşaklığı nasıl? Ya burası sert, burası orta, burası yumuşak dersek ortadan yumuşağa dönük, biraz daha yüzü yumuşağa dönük bir süspansiyon yapısının olduğunu söylemem lazım. Bir de bu otomobilde auto hold bulunuyor. Fransız grupta Renault dışında hiçbir markada auto hold özelliği bulunmuyor. Opel'de de bulunmuyor. Ama bu otomobilde auto hold var. Ya çok trafikte kalıyorsan güzel konfor sağlıyor. Bunu söylemem lazımdı. Süspansiyondan devam edeyim tekrar. Süspansiyon tarafı şöyle. Bozuk yollardan gittiğiniz zaman size oradaki geçişleri yumuşatarak veriyor. Çok fazla da ses yapmıyor. Ama eğer çok sert ve hızlı girerseniz o zaman sesli ve bam güm bir süspansiyona dönüşü veriyor. Ayarı olmayan standart bir süspansiyon için gayet konforlu bir süspansiyon yapısı. Peki aracın yalıtımına gelelim. Yalıtımı nasıl? Ya bu arabada yüz on kilometre hızla rüzgar sesi net bir şekilde geliyor. Yol sesi yetmişlerde falan geliyor. on dokuz inç jantlar düşük bir boyutta değil ama yol sesi de kötü değil arabanın. Güzel bir yol sesi var. Rüzgar yalıtımı yüz onun altında kalırsanız güzel. yüz onun alt üstünde de yüz kırk yüz kırk beş kilometre hızlara kadar gayet kabul edilebilir. Onun üstüne çıktığınız zamansa içeri bayağı bir rüzgar sesi aldığını söylemem lazım. Cam tavan olmamasına rağmen.
Motor sesi ise normal kullanımda hiçbir ses yok. Gaza bastığımda da alttan bir homurtu halinde ses geliyor arkadaşlar. Bu arada direksiyon üzerindeki View tuşundan kadranları da değiştirebiliyorum. Mesela şu an yazmayan devir var orada. Muhtemelen yüz yirmi beş kilometre hızda iki bin devir bandında gidiyoruz. Şanzıman C V T ama sonradan oranlanmış vites değiştirme efekti de veriyor size. bin R P M civarında bir vites değiştirme skalası bırakmış. Zaten birçok firma yeni şanzımanlarda böyle skalalar bırakıyor. Şimdi şurada Multisense tuşundan arabamızı Sport moda alalım arkadaşlar. Kadranlarımız kırmızı oldu. Durdum ve gaza sonuna kadar bastım. Bir de G-meter var burada. Ön lastikler sardı. Bak şu an görüyorsun. Değiştiriyormuş gibi yapıyor. yüz, yüz yirmi, yüz otuz. Güzel ya süspansiyonları. Bak yüksek süratte de şu an görüyorsunuz. yüz elli, yüz altmış, yüz yetmiş, yüz yetmiş yedi. Buralarda kesti. yüz yetmiş sekizi gördük. Performans olarak ben Austral modelini beğenmiyorum, onu söyleyeyim. Bu motoru çünkü benzer ağırlıkta Qashqai'de çift kavramalı şanzımanla kullandıktan sonra ya bu performans bana yetmiyor. Bunu net bir şekilde söyleyeyim. Çünkü Qashqai'imde limitör de yoktu. Deli gibi gidiyordum ben o arabayla. Çok rahat iki yüz elli falan deviriyordu kadranı. Ya bu arabada hem son hız çok düşük elektrikler gibi hem de performans birazcık şey zayıf kalıyor. Ama genel konfor seviyesiyle de bunu tolere ettiğini söylemek lazım. Peki gelelim yol tutuş tarafına. Yol tutuşu nasıl? Açıkçası çok sportif hissettirmiyor süspansiyonlarından da dolayı. Direksiyon da çok sert değil ama çok yumuşak da değil. Kıvamında bir direksiyon yapısı var. Küçük olması, altının üstünün düz olması güzel. Güzel hissettiriyor yani size. Biraz böyle kadranla direksiyonu uyumsuz buluyorum. Kadranın köşelerini göremiyorum bu direksiyondan. Ama onun dışında çok sportif olmasa da güzel bir havasının olduğunu söylemem lazım. Çok zorladığınızda bu otomobili ön taraftan bir açılma eğilimi oluyor arkadaşlar. Önden açıldığı zamansa direkt, direksiyon birazcık böyle boşta kalabiliyor. Yani sizin verdiğiniz emirleri takip etmeyebiliyor. Uzun virajları rahat bir şekilde dönebiliyorsunuz bu otomobilde. Ama böyle işte hani aradan dereden gireyim çıkayım yapmayın tabii öyle hareketler ama bazen zorda kalabiliyorsunuz. Bu tarz durumlarda ön iki lastik çok da böyle sizi destekleyici bir tepki vermiyor. Virajlara sert girdiğiniz zaman da açıkçası viraj başında bile ön lastikler size orayı dönemeyeceğini hissettiriyor. O yüzden bu aracın limitlerini öğrenmesi de oldukça kolay. Kullanımı kolay, limitleri kolay, genel anlamda kolay ve rahat bir otomobil. Koltukları C beş Aircross'a yakın bu otomobilin. Koltuk anlamında da beğendim yani kısaca. Keşke biraz daha fazla yönlendirme, ayar olsaydı ama üst donanım paketini almanız lazım. O elektrikli koltukları falan almanız için. Peki Austral'in yakıt tüketimi nasıl? Bundan bahsedeyim. Bu araba az yakıt tüketen bir araba değil maalesef. Şu an bu aracın yaklaşık beş bin kilometrelik yakıt ortalamasını söylüyorum. sekiz nokta bir litre. Şehir dışında kullandığınızda yedi litre, altı buçuk litre civarında yakıt tüketmeniz mümkün. Şehir içine girdiğiniz zamansa bu tüketimi on iki litrelere çıkarmanız da mümkün arkadaşlar. Az yakmıyor ama aşırı fazla da yakmıyor. Hani performans olarak yeterli. Yakıt tüketimi olarak ortalamalarda cimri bir araba, cimri bir motor değil. Trafikte kaldığınızda kesinlikle fazla yakıt tüketiyorsunuz. Konfor olarak güzel. Yükseklik hissi olarak da, çünkü kaputu da görüyorum buradan. Yükseklik hissi olarak da gerçekten çok güzel olan bir otomobil bu otomobil. Donanım fakiri bir otomobil ama yeni bir otomobil. Böyle de bir avantajı var. Genel olarak Renault'un Austral modeli böyleydi. İkinci elde fiyatlarının makul kalmasıyla birlikte daha fazla talep gören otomobiller kervanına da katılmış oldu böylelikle. Tekrar ediyorum, benim test ettiğim versiyon iki bin yirmi üç model. iki bin yirmi beş yılında, yirmi dörtte pek bir farklılık yok da iki bin yirmi beş yılında gelenlerde ekran farklı gelebilir ve aktif güvenliklerde farklılıklar olabilir. Zaten çarpışma önleme var, dur kalk özellikle hız sabitleme var, onu da söylemiştim. Umarım keyifli bir video olmuştur. Sivas Alkanlar Oto'ya çok teşekkür ediyorum. Kanala abone olmayı, videoları beğenmeyi ve altına yorum bırakmayı, benle birlikte beş yüz bin aboneye koşmayı unutmayın. Görüşmek üzere.